Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir oyun oynayacağız. Slime Rancher oynayacağız. Bu bilgisayarda olan bir oyun aslında ama mobil sürümü var. Ee, burada benim save'im var ama e, bunu oynamayacağız. Yeni bir save yapacağız. Hemen başlayalım. Oyunumuzun ismini bir dakika. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi ismimizi Manyak Slime'ler, yani slime, manyak slime. Ne yapalım? Golden Adventure oynayalım. Başlayalım. Oyunun linkini vereceğim çünkü A P K yüklenen bir şey. Zor buldum bunu ya. YouTube'da bir sürü link var. Hiçbir çalışmıyor. Bunu bulabildim sadece. Bunun kalitesi de birazcık kötü ama yapacak bir şey yok. Kostüm ne lan? Neyse, very high. Yani bütün kalite zaten en yüksekte. Kaliteler en yüksekte. Evet. Ee, böyle şey topluyoruz. Şu tuşla slime'ları alıyoruz. Bunu atıyoruz. Bu tuşlarla e, seçiyoruz böyle. Slot seçiyoruz. Bununla e, bir özel güç, bunu almamız lazım. Bu bu da e, on bin lira istiyor. Bununla da düğmelere falan basıyorsunuz. Bununla da zıplıyorsunuz. Bu kadar. Şimdi bu slime'ları toplayacağız. Aldık bir. Aldık iki. Aldık üç. Ha, bir de dört var. Beş. Ha, beş yokmuş. Dört var. Bu pembe slime'lar her şeyi yiyor. Yani ne bulursa yiyor. Şimdi pembe slime'ları atalım buraya. Girmediler. Hayır. Gel buraya.
Arkadaşlar koşmak için de e, yürüme yerine e, şey e, nasıl diyeyim? Şöyle böyle yürüyorsunuz ya. Bunu yukarıya çektiğinizde hızlı koşuyorsunuz. Şimdi bir tane pink plort var. Bunu satabiliyoruz. Burada paralara yazıyor. En iyisi Golden Slime. iki yüz seksen yedi veriyor bir tanesi. Buradan özel güçleri alıyoruz. El tuşuna basarak. Buradan alabiliyoruz. Özel güçler. Şimdi bunlara havuç atacağız. Şimdi bunlar yemek ye yedikçe plort veriyorlar. Plortları da satarak para kazanıyoruz. Ha, bir tane de tavuk varmış. Bir de chicken. Chicken. Bir de civciv işte. Şu civcivi de yiyor. Çikedo. Çikedo'yu da yiyor. Aç bakalım ağzını. Ha, civciv yemiyor. O zaman civcivi atalım. Lan. Çikedo. Neyse şimdi satalım bunu. Evet, paramız ve canımız falan burada. Şimdi bir tarla açalım. Tarla için iki yüz elli istiyor. Alalım. Evet, buraya bir tane sebze veya meyve atmalıyız. Toplayalım. Hayır. Pink slime'lar. Oh, bayağı oldu. Pink slime da alalım gelmişken. Paramız olsun yani. Gelin mi? Gelin bakalım, gelin. Çok fazla da doldurmayalım yoksa zıplayıp kaçarlar. Tamam, bu kadar yeterli. Şimdi havuç dikelim.
Evet, havuçlarımız büyümeye başladı. Bu havuçlar büyüyecek ve bunlara yemek olarak gelecek. Alın bakalım Poco Fruit ve havuçlar. Bayağı da açmışlar. Tamam, havuç yemiyorsunuz galiba başka. Alayım ben bunları. Lazım bana çünkü. Niye lazım? Çünkü evet, devam ediyoruz yeniden. Şu pink slime'ları atalım. Almışız yanlışlıkla.
Abi ben sınavı salladım tuttu vallahi.
Hı. Arkadaşlar bu da sınavı sallamış tutmuş valla.
Sınavı salladım, sıfır yanlışla geçtim.
Lan ben sallasam. <laughs>
Beş soruyu salladım direkt. Ama ilk Hı.
Hikaye sınavı mıydı? Normal sınav.
Hikaye sınavı yok. Hikayeyi hiç okumadan sıfır yanlış almayı becerdim.
Aferin.
Vallahi salladım tuttu.
Aferin. Arkadaşlar bu birinci bölüm bu arada. Bilmeyenler varsa yani.
Nasıl salladım tuttu lan?
Ne bileyim. Şansa bala tutturmuş.
Şansa balı tutturdum vallahi.
Sınav kolay mıydı peki? Yani e, sallayınca kolay oldu mu?
Dur.
Sallamak zaten kolay da kolay mıydı yani?
Dur ben sana getireyim direkt.
Pogo fruitleri de alalım. Çünkü lazımız. Bu slime'lar çok aç. Ve burada dev bir slime'ımız var.
Birkaç soruyu salladım direkt.
Buna inelim. Şurada da yeni slime'lar var.
On soruyu da salladım. Bak şöyle. Bak arkası böyle.
İngilizce mi?
Yok hikaye sınavı. Türkçe bak. Bir de şöyle içi var.
Tamam.
Sıfır yanlış.
Tamam, tamam. Arkadaşlar burada dev bir pink slime'lar var. Bunu besleyince bize slime anahtarı veriyor. Kilitli yerleri açabiliyoruz. Tamam. Tamam.
Hayır.
Ve doyacak. Hayır ya, doymadı ama patlamak üzere bakın. Titriyor. Patlamak üzere. Şurada bir kutu var da alamayız ki onu jetpack olmadan. Şurada meyve büyüseydi. Yani büyüyor da aldık. O zaman yeni slime alalım. Şurada yeni slime'lar var. Ve işte Taş slime. Gel bakalım. Ve rock slime. Altta görüyorsunuz. Şöyle büyük oluyorlar bunlar plortlarını yiyince. Mesela bakın Pink'inkini yedi ve dönüştü. Ama bunları envanterimize alamıyoruz. Sadece böyle taşıyor. Ve taş slime'lar da bize zarar verebiliyor. Yani canımız. Bakın.
Abi Perşembe yarım günmüş.
Hı. Biliyorum.
Bülent'i, Bülent'i çağırıyor. Ben
Ve Tabby slime. Tabby. Şunu alabilir miyim? Tabby slime. Tabby slime. Tabby tabby. Büyük tabby slime. Gel bakalım. Ee, tabby slime var mı başka? Yok. Ha varmış. Rock slime var mı? Yok. Yok. Plorto vardı, yediler. Ama dur. He? Gidebilirsin. Emirhan insin şurada ya. Bak suya düştüm al. Şimdi besleme zamanı. Bam. Attım onları da. Ve slime anahtarı. Pink slime aldık ya. Horoz. Öldü. Evet, bu lazımdı bize. Çilek. Tamam, buradaki işimiz bitti. Allah. Aşağı düşmüyor. Evet. Durumumuz çok iyi şu an. Emren beraber inin. Ya oynasın o da ya. Ama şu anlık envanterimizde kalacak Tabby ile Rock Slime. Çünkü ee, şey yok. Nasıl diyeyim? Şu kalkanlı yerden var ya. Ondan yok bizde. Başka yok. Tavuk. Şimdi uyuyalım. Uyandık. Efendim?
Yok, gelmiyorum. Evet, yirmi dört paraymış bu. O bayağı iyi. Bu şimdi. Havuçlarımız büyümüş. Alalım bunlardan bir pink plort alalım. Yani verelim havuçlara. Yesinler. Ama e, küpberleri atmayacağım. Bir dakika. Siz bu kadar az değildiniz. Yav. Oo. Bakın ne olmuş. Gelin bakın buraya. Gelin buraya. Niye çıkıyorsunuz ya? Her şeyi yediniz değil mi? Bir de açsınız. Alın. Alın bakın. Alın alın alın. Al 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 al. Siz de gelin, siz de gelin, siz de gelin. Ne? Emirhan ne olur ya. Kardeşlerimden bıkmadım yani. Seviyorum onları ama. Evet. yedi liraya düşmüş ya. Ama sıkıntı yok. Ama ya şu pink slime'ları şöyle yapalım. Buraya bir tane şey açalım. Bu pinkleri alalım. Bunların parası az ya. Bunları atalım yani. Şu anlık ihtiyacımız yok yani. Öyle. Gidelim. Oy, çok iyi oldu. Buraya dog slime'larımızı atalım. Buraya da tebileri. Ama tebileri şimdi atmayalım. Bunlar zıplayıp kaçabilirler. Çünkü zıplayabiliyorlar. Ee, şimdi siz ne yiyorsunuz? Siz vejetaryansınız. Tabi slime de et yiyor. Vejetaryansınız ama havucumuz yok. Havuç bulacağız. Büyümemiş mi buradakilerde? Öf. Arayacağız iki saat. Püh.
Ya tavuğu niye yiyorsunuz? Ben alsaydım. Burada havuç vardır illaki ya. Aha, iki tane. Pink slime git. Tavuk alalım. Tavuk tavuk tavuk. Çok lazım tavuk. Hayır, tavuğu gözümün önünde yedi. Hayır, pis slime'lar. Pis kötü slime'lar. Sizi kötü pis slime'lar. Bet. <laughs> Ah, tebi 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 tebi. Tebi tebi tebi. Hayır, tavuk tavuk tavuk. Aha, aldım. Tavuk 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 tavuk. Tebi tebi tebi. Tebi yok mu? Tebi yok. Tavuk. Tebi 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 tebi. Tebi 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 tebi. Koş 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 koş. Şimdi bir eve gidelim. Elimizdeki havuçları verelim. Sen ne yapıyorsun lan burada? Gidin buradan. Size pis yaratıklar. Alın havuç havuç. Havuç yemiyor musunuz? Heh, yiyin yiyin yiyin. Hadi yesenize. Acıkmadınız mı? Hmm. O zaman dört tane tebi atalım. Tavukları verelim. Yiyin yiyin, hepiniz yiyin hepiniz. Yiyin. Yesenize. Neyse. Şimdi melez yapabiliriz aslında. Tavukları atalım. Şimdi melez yapabilir miyiz? Yaparız ama kaçarlar. Yani yukarıyı kapatmamız lazım. yirmi beş yirmi beş verdi, çok iyi. Siz niye yemiyorsunuz ya? Aç değil misiniz? Heh, yedin. Siz de yiyin, siz de yiyin. Heh, yiyin yiyin. Ye ye sen de ye sen de ye. Hepiniz yiyin. Aa, vurma. Yemiyor musunuz? Tamam. Keyfiniz bilir. Koş koş koş. üç tane plortumuz var. Kaç? yirmi dört para. Güzel. İki kat, ay çatı veya iki kat duvar ne kadar? üç yüz elli. Oha ya. Ya plort verin plort. Lazım, çok lazım.
O zaman bize daha çok rock slime var. Hemen toplayalım o zaman. Saatte daha on ikiymiş yani oyunda. Havuç var mı? Varsa alalım yani. Tar slime olmuş olabilir. Hemen koşmam lazım. Slime'ları kurtarmam lazım. Koşmam lazım. Koşmam lazım. Tar var mı? Tar slime'lar. Tar slime var mı? Bir dakika, bunu yerse canavara dönüşecek. Olamaz. Bunu yememesi lazım bunu. Heh, tamam. Sizin yememeniz lazım. Tamam. Tar slime yokmuş. Hayır, dönüşecek. Oh. Aa, kafam. Bir tane mi rock slime var ya? Başka rock slime yok mu? Tebi var. Heh. Gel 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 gel. Sen de gel, sen de gel. Üç tane oldu. Çekine. Çekine. Küp küp. Sakın rock e, sakın tara dönüşmeyin bak. Tarın ne demek olma, e, ne demek olduğunu bilmeyenler için şöyle göstereyim. Mesela yok mu ya? Neyse. Burada da bu arada beslenecek bir kedi slime var. Yani dev. Görüyorsunuz. Bak abin, bak kardeşim. Ay abin işte. Abin abin. Biz çok önünde. Neyse. Aslında bal slime alabiliriz ha. Şuradan bal slime alalım mı? Ama envanterimizde yer yok. Bu bölüm bal slime almayalım da. Diğer bölüm alırız. Gidelim ya. Başka rock slime yokmuş. Kötü oldu bu ya.
Ha. Rock slime, rock slime, rock slime. Havuç yok. Ah. Bu arada melez dediğim şey de bu Tabby ile Rock Slime'ın, mesela Rock Slime'ın plortunu alıp Tabby Slime'a yedirirsek bunun gibi büyüyor. Yani şunun gibi oluyor bakın. Böyle üstünde dikenler oluyor ve buna benziyor. Tipsiz bok. Çuk. Aslında kristal slime mı alsak lan? Kristal slime alırsak çok iyi olur bu arada. Kristal slime'ın parası altmış beş mi? Bir şeydi yani. Bir bakalım. Ona göre fikrimi değiştireceğim. La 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 la. Sen ne yapıyorsun lan? Git buradan. Kötü slime. Tahıllarımı mı çalacaksın? Kötü slime'lar. Aç gözlüler. Tık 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 tık. Alın havuçlar, havuç, havuç. Havuç. Hadi hepiniz yiyin, hepiniz. O havuçlar bitecek. Hayır, olmaz öyle. Bitecek bunlar. Kime diyorum? Nimet. Heh. Yiyin yiyin. Vurmayın lan, bir vurmayın la. Öleceğim la. Ama şu an kristal slime alamayız. Bir beş yüz paramızın olması lazım. Ama daha çok olması lazım lan. Çünkü otomatik plort toplayıcı lazım. Neden? Çünkü ee, bizi öldürebilirler. Bak, kristal slime kırk beşmiş. Bal slime kırk dörtmüş. İkisini de alabilirim aslında. Radyasyonla kristali birleştirebilirim. Sonra magma slime'la da balı birleştirebilirim. Ve bu ne bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum. Bu ateş slime, onu hiç görmedim, bulmadım da. Bunu da hiç bulmadım, bunu da hiç bulmadım, bunu da hiç bulmadım. Bu e, görünmez slime. Bununla e, kristal veya radyasyonu birleştirirsem çok iyi olur. Oha. Hadi üç yüz yetmiş sekiz diyor. Aa, bunlar acıkmıştır. Dur dur dur. Acıkmıştır bunlar. Acıkmış acıkmış.
Bunlar net acıkmıştır. Alın bakalım. Yemek, yemek. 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 Yiyin, yiyin, yiyin. İyice doyun. İstediğiniz kadar yiyin. Şimdi bana para lazım. Hem de çok fazla. Sizi melezleştireceğim. Hiç kaçarınız yok. Al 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 al. Niye hiç kaçarınız yok? Çünkü beni... Neyse ya, havuçlar kalsın. Bak yedi hemen, gördün. Çünkü çok para lazım. Oo. yedi yüz altmış dokuz. Melez yapabilirim. Çatı alalım. Tamam. Şimdi sizin plortunuz lazım bana. Siz değil yani. Bakın melez yapalım hatta bir tane. İki tane yapalım. Alın. Sen de ye. Şimdi et ve vejetaryen oldu. Bakın zıplayabiliyor, görüyor musunuz? Normalde çok yüksek zıplıyor ama çatıyı kapattığım için zıplayamıyor. Şimdi ben öleceğim. Neyse ya, e, bu videoluk bu kadar olsun. Çünkü video çok uzadı. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Ee, bir dahaki videoda ne yapalım? Ee, yorumlara yazabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. E, like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Ee, neydi lan? <laughs> Ye sen de şunu. Şunu ye, şunu, şunu. Heh, aferin. Sen de bunu ye. Heh. Evet, dört tane melezimiz oldu. Neyse, e, görüşürüz. Bay bay. Sakın like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.